Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel, çok aktüel ve çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir konuyla karşınızdayım. Bana şöyle hep soru soruyorsunuz. Hocam biz grameri hallettik, dil bilgisi kuralları tamam, kafamızda her şey oturdu ama neden konuşamıyoruz veya neden kelime ezberleyemiyoruz? Ding dong. Arkadaşlar kelime öğreniyoruz, ezberlemiyoruz. Şimdi onlarla ilgili birkaç tane tüyo vereceğim size. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. İlk etapta eğer görsel bir hafızaya sahipseniz arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yazarak size çalışmanızı tavsiye ediyorum. Yazarak çalışmak nedir? Mesela bir kelimeyi öğrenmek istiyorsunuz. Climb kelimesi örnek veriyorum ya da try kelimesi. Lütfen arkadaşlar bunu 10 kez yazın. Mesela ben yazarak öğrenmeyi daha çok teşvik eden ve bu şekilde öğrenmeyi uygun gördüğüm için bütün öğrencilerime de yazarak veya not tutarak yapmalarını tavsiye ediyorum. Öncelikle ne yapabiliriz? Diyelim ki ofis çalışanıyız veya öğrenciyiz veya ev hanımıyız. Hiç fark etmez arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bulunduğunuz çevrede somut olan kelimeleri üzerine yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, odada şu anda televizyon var. Televizyonun üzerine television yazıyorum. Veya laptop var. PC, computer neyse veya işte mouse, değil mi, fare veya notebook veya işte duvarda da gördüğünüz gibi wall kelimesi, işte duvar kelimesi. Bunlara çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Bunlar gözümüzün önüne her dakika geleceği için, o eşya ile irtibatımız olduğu için, mesela televizyon açacaksak karşımıza ilk etapta o kelime geleceği için tamam onun televizyon olduğunu aklımızda tutabiliriz. Diğer bir yöntem ise arkadaşlar, diyelim ki öğrencisiniz. Bir kendinize ait bir odanız var. Çalışma masasının üzerine birçok kelime yazabilirsiniz. Orada hangi nesneler varsa, örnek veriyorum kitap, book, defter varsa notebook, işte kalem varsa pencil, pencil case, ruler, rubber neyse artık onların hepsini yazıp kafanızda o konuya ait kavram haritası oluşturabilirsiniz. Bu da bir yöntem. Diğer bir yöntem ise arkadaşlar bakın, bizim beynimiz her daim ama her daim tetikleyicilerle çalışıyor. Tetikleyiciler çok önemli. Bir kelimenin zıt anlamını bilmek o kelimenin gerçekten öğrenilmesine işarettir. Örnek veriyorum. Diyelim ki black nedir? Siyah değil mi? Biz bunun beyaz karşılığını bilirsek black direkt beynimize ne oluyor? Gelmiş oluyor. Aklımızı direkt çalıştırarak o kelimenin de zıttıyla öğrenmemize sebep oluyor. Black, white gibi. Veya başka bir şey. Short değil mi? Kısa, tall, uzun derken tetikleyici bakın. Zıt anlam. Diğer bir yöntem ise arkadaşlar, ben size bunun diğer Şeylerde de söylemiştim. Videolarımda da söylemiştim arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bir kelime hafızanız olsun. Yani hazneniz olsun. Kelime torbası olabilir, kelime kutusu olabilir. Bunu kendiniz yapabilirsiniz veya dışarıdan temin edebilirsiniz. Mesela şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Buzdolabı kutusu da olabilir, işte poşeti de olabilir. Bunun içine atarak arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kelime ezberlerinizi yapabilirsiniz. Ultimate mesela veya işte likely ya da işte trial gibi birçok kelime yazıp arkasına Türkçe kelime yazmaktansa o kelimenin İngilizce eş anlamlısını veya zıt anlamlısını veya açılımını, yani description dediğimiz tanımlamasını yaparsanız akılda daha kalıcı olur ve o kelimeye ait de birçok kavram haritası oluşturabilirsiniz. Yani o kelimeyle ilgili İngilizce birçok şey öğrenmiş olursunuz. Türkçeden İngilizceye veya İngilizceden Türkçeye ilk etapta tavsiye etmiyorum. Ama hani hocam bizim o şekilde kolayımıza geliyor veya biz o şekilde daha akılda tutucu bir yöntem oluşturduk diyorsanız ilk etaplarda yapabilirsiniz. Ama İngilizceden Türkçeden ziyade İngilizceden İngilizceye yaparsanız arkadaşlar çok daha verimli bir çalışma olabilir. Bunun dışında size ben ilk videolarımda bahsetmiştim arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka İngilizce kelime uygulamaları telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza indirin. Bunlar da çok yararlı olacak. Bunlarla ilgili ben Word'u çok beğeniyorum. Bir de Quizlet var. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onlar ikisi de yani gerçekten kelime üzerine size çok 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 farkındalık kazandıracak ve çok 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 faydası olacak bir uygulama arkadaşlar. Gerçekten bunları da tavsiye ediyorum. Diğer bir yapmanız gereken yöntemlerden bir tanesi ise arkadaşlar kelimeler arasında bağdaştırma yapabilirsiniz. Mesela birkaç tane kelime bulup o kelimelerle ilgili hikaye yazabilirsiniz. Hikayeler de mesela akılda kalıcı olduğu için somuttan somuta tekrardan bir aktarım olmuş olur ve hafızanızda daha uzun süreli kalabilir arkadaşlar. Kelime ezberlerini, pardon, kelime öğrenmeleri bu şekilde kolaylaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer yöntem ise günlük tutmanız. Ben bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü çok fazla faydasını gördüm arkadaşlar. Çünkü neden? Şimdi eğer bir günlük yazarsanız, yani eski usulcüyüm ben. Mesela şey yazıyorum, defter yazıyorum. Ama siz dersiniz ki hocam benim Twitter'ım var, Instagram'ım var. Ben orada işte İngilizce yazacağım, İngilizce yazdıklarımı okuyacağım falan diyorsanız bakın bu daha iyi olabilir. Hani belki takipçi de kasabilirsiniz o noktada. Evet arkadaşlar, ben mesela her gün günlük yazıyorum ve hani kendimde geliştirmem gereken yönlere bakıyorum. Siz de bu şekilde yapıp hani İngilizce kelime bilginizi daha çok böyle ne yapabilirsiniz? Geliştirebilirsiniz. Bir diğer yöntem ise arkadaşlar hikaye yazın demiştim. Hikayeler de çok önemli. Ben onlarla ilgili bir tane örnek göstermek istiyorum size. Mesela bakın.
Robber, catch, the policeman, the children, watch. Şimdi bu kelimelerin anlamlarını söyleyeyim. Robber, işte hırsız demek. Catch yakalamak. The policeman polis demek. The children çocuklar demek. Watch da seyretmek demek. Bir tane hikaye yazacağım izninizle. Hemen. While the children were watching television, the policeman catch the robber. Bakın arkadaşlar. While the children were watching television, the policeman catch the robber. Bütün kelimeleri kullandım. Ne diyorum yani bu cümlede? Yani bu cümleyi oluştururken, bu story'yi oluştururken çocuklar televizyon seyrederken polisler de hırsızı yakaladılar. Siz de bu şekilde birkaç tane kelimeyi bir araya getirerek story oluşturabilirsiniz. Yani hikaye oluşturabilirsiniz. Emin olun çok fazla faydasını göreceksiniz. Hem hikayeleştirmek, storyleştirmek kafanızda çok fazla kelimenin bir arada bulunmasını gerektirecek arkadaşlar. Bir de mutlaka arkadaşlar vazgeçmeyin, pes etmeyin. En dibe battığınız zamanlarda bile, of olmayacağını düşündüğünüz zamanlarda bile lütfen pes etmeyin, yılmayın. Az da olsa, yarım saat de olsa, 45 dakika da olsa günde mutlaka İngilizceye önem gösterin, zaman ayırın. Emekle olacak şeyler arkadaşlar. İngilizceyi öğrenmek kolay ama ilerletmek, geliştirmek, ona vakit ayırmak gerçekten emek isteyen şeyler. Bu noktada da lütfen gayret edin. Hepinizi saygıyla uğurluyorum. Görüşmek üzere bir diğer videoda. Bu tarz videoların ve içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorum kısmına yazın, bana ulaşın. Ben de ona göre size içerikleri ileteyim, uğraşayım. Sizin için içerikler üretmiş olayım. Görüşmek üzere arkadaşlar.